Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ikinci dereceden iki bilinmeyen denklem sistemleri hakkında konuşacağız. Ne yapıyoruz? Denklem adı üstünde eşitlik var. Burada eşitlik varsa e, birinci dereceden bir bilinmeyen denklemleri, ikinci, e, bir, birinci dereceden iki bilinmeyen denklemleri çözmeyi öğrenmiştik dokuzuncu sınıfta. Bunun bir üstü versiyonuna geçiyoruz. İkinci dereceden iki bilinmeyen denklemleri çözüyoruz. Bunu da nasıl çözüyoruz arkadaşlar? Şu şekilde. Yine yerine koyma ve yok etme metodlarını kullanıyoruz. Hangisi işimize gelirse onu yapıyoruz. <laughs> Unutmayın. E, işimize gelen gibi davranacağız. Hadi bakalım. E, burada sadece çıkmış soruları çözeceğim. Üç tane eğer sorularınız olursa bunu e, bu konuya dair kaliteli bulduğunuz sorular varsa neden olmasın? Gönderin. Gönderin ki çözelim. Çok daha fazla kişi görsün. Rekabet artsın. Öyle düşünün. E, videoyu da beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın. E, siz bizim göz bebeklerimizsiniz. Unutmayın. Hadi videoya başlayalım. Arkadaşlar ne dedik? Yok etme ve yerine koyma metodu kullanıyoruz. Hadi sorularına bir bakalım hızlıca. E, üç tane sorum var. E, kısa bir video olacak bu. E, şu anda ekranda görünüyor. iki bin yirmi üç A Y T sorusu. X kare artı sekiz x y eşittir altmış. Y kare eksi üç x y eşittir eksi on beş şeklinde verilen bir ifade. Dikkat edersen bunun eksi dört katı bunu verecektir. O zaman buraya eksi dört ile çarparsam, e, taraf tarafı da eşitlersem, bunlar zaten altmış olduğu için bunlar birbirine eşit olmak durumundadır diyorum. Eksi dört y kare artı on iki x y diyorum. Bunu da bu tarafa alırsam x kare eksi dört x y artı dört y kare eşittir sıfır oluyor. İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklem elde ettim. Çarpanlarını ayırıyorum. E, x eksi iki y'nin karesidir bu. Birincinin karesi, birinci, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi şeklinde. Buradan da x'i ben iki y cinsinden bulmuş oldum. Y cinsinden buldum. Ne yapalım? Buradan sonra yerine yazalım. Nerede yerine yazalım? Şurada yerine yazalım hadi. X kare. E, hatta x gördüğüm yere de iki y yazayım. dört y kare artı sekiz çarpı iki de buradan geldi on altı y kare olur. X yerine y yazdım. Bir tane daha y var. altmış oldu. Burası yirmi y kare eşittir altmış. Y kare dediğim şey otuz. Ne otuzu? üç. Sonradan y dediğim ifade kök üç ya da eksi kök üç olacaktır. E, x yerine kök üç yazarsam y dediğim şey de iki e, kök üç olacaktır öyleyse. Buradan da şuna göre de eksi iki kök üç olacaktır. Bu ikisinin çarpımını soruyordu soruda. iki e, kök üç ile kök üçü çarparsam altı yapacaktır her iki durumda da. Yani cevabım Denizli olacaktır. Hemen diğer soruyla diğer soruyu yapalım. X ve Y pozitif gerçel sayılar olmak üzere. Ne diyor bana? iki bin yirmi bir A Y T sorusu bu, bu arada. Ee, iyi dinleyin. Şimdi burada x çarpı y'yi soruyor yine. Yine ne yapıyoruz? Ee, burada yok etme metodu kullanalım. kullanalım. Burada yerine koymuştuk bak. Burada yok edelim. Buna eksi üç ile çarparsam şunlar gider. Burada eksi beş x kare. Şurada eksi on sekizde eksi on kalacaktır. X kare dediğim ifade iki. X dediğim ifade kök iki. X dediğim ifade eksi kök iki olacaktır. X yerine e, kök ikiyi yazarsam her ikisinde de aynı şeyi yazacağım ama zaten eksi kök iki olamaz diyor. Soruda pozitif gerçel sayı diyor. X yerine kök iki yazarsam kök ikinin karesi iki, üç y kare eşittir sekiz dersem şu kısmı altı kalır. üç y kare eşittir altı, y kare eşittir iki, y eşittir kök iki, y eşittir eksi kök iki. Eksi kök iki de olamaz. Soruda söyledi. O zaman kök ikiye kök iki alınırsa bana çarpımı soruyor. X çarpı y nedir? iki olacaktır. Devam ettim. Son sorum iki bin on yedi L Y S sorusu maalesef. Ee, ama başka soru yoktu. Ee, kısa kesmem gerekiyordu. Ama daha fazla sorun görün istiyordum. <coughs> Eğer sorunuz olursa yine de gönderin. Shorts videolarıyla da e, yapabiliriz onları da. Ne diyor? E, pozitif gerçel sayılar diyor. Bana şöyle bir şey vermiş.
Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam A B artı C B eşittir C B artı iki C şeklinde gelirse şu C B'ler birbirini götürecektir. Ve A bölü B eşittir C olursa A dediğim şey, şey B C'ye eşit olacaktır. Okey. Sonrasında hatta onu yazmama da gerek yok. Sonrasında ne elde ettim? A B eşittir iki C elde ettim ya. C gördüğüm yere A bölü B yazarsam. Buradan A'lar giderse B kare dediğim ifade iki, B dediğim ifade kök iki ya da B dediğim ifade eksi kök iki olur. Ben eksiyi alamam. Pozitif gerçel sayılar diyor. Yani cevabım Adana olacaktır. Ee, şimdi arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Artık veda etme zamanı diyeyim. Ee, denklem sistemlerini yaptık. Eşitsizlik sistemleri gelecek. Ee, parabol var. Ee, sonra türev, integral, trigonometri. Ee, bunlar var. Ee, yani bir dahaki video ne olur bilmem. E, eşitsizlik sistemleri falan çözebilirim. Ya da parabol çözebilirim. Daha henüz karar vermedim açıkçası e, ne yapacağımı. Ama e, siz yarın tekrardan e, videoyu görmüş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarı sizinle olsun. Ben size inanıyorum. Siz, sizin kendinize inandığınız kadar. Unutma, sen başarabilirsin.